Vay arkadaş. Hani bir laf var ya ağlamak istiyorum diye. Ağla şimdi işte şimdi ağla. Bak 48 senedir maç izliyorum böyle mekan görmedim özel. Bak akustiğe bak. Zafer ne zaman geliyorlar? Geliyorlar, geliyorlar. Birazdan geliyorlar abi. Harbi mi? Oğlum 52.650 koltuk var. Sile sile. Hareketli. Hareketli. Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Abi alttan ısma var ya. Devreklere çok iyi geliyor. Özer bunların tedavisini sağ dışında yap sağ dışında. Ya hayret bir şey arkadaş ya. Taşkın abi ben bu direği ne yapayım? Caner kamera çekiyor. Güzel. Çok güzel çizgi. Bu ne ya? Nerede Tahir abiler? Yemeğe gittiler abi. Belli. Ona söyle bak çizgisini bozmasın ha. Tut Taşkın abi. Efendim. Tabelayı ne yapıyoruz? Şeker kardeşim getir kalbimin içine koy. Yani marka gönüllere girmiş. Sen hala tabeladasın ya. <laughs> efendim hoş geldiniz. Türk futbolumuzun gücüde takımlarından Galatasaray'ımızın bu muhteşem mekanında aslan yattığı yerden belli olurdan yola çıkarak e, buranın bu mekanımızın altın altın anahtarını müsaade ederseniz kaplarımıza armağan etmek istiyorum. Buyurun efendim. Eyvallah. yanlış kaptanım ben o akbili alayım. Yanlış oldu. <laughs> bir de bir şey rica edeceğim. İşimiz bitince ışıkları kapatıp çıkarsak memnun olurum. Abi senin pek futbolla alaka yok galiba. Ya Ayancım ne alakamız olacak işte burada oynadığımız kadar. <laughs> yanlış anlamayın hocam mekan oynatıyor. <laughs> Türk Telekom Arena Galatasaray'a ve Türk futboluna hayırlı olsun. Türk Telekom, Türk sporunun en büyük taraftarı